Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizlere Can Yaman ve Demet Özdemir'den birbirinden güzel fotoğrafları sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Can Yaman ve Demet Özdemir birbirine yakışan çok güzel fotoğraflarını sizler için paylaşım etmek istedim arkadaşlar. Birbirinden farklı fotoğrafları sizler için paylaştım. Umarım sizler de beğenip yorum yazarsınız ve e, herkes çok beğeniyor Demet Özdemir'i ve Can Yaman'ı. Ayrı ayrılıkta da çok güzel projeleri var. Demet Özdemir'in yepyeni bir projesi çıktı arkadaşlar. Sizler için de paylaşacağım. Ve Demet Özdemir'in e, yeni projesini herkes beğeniyor. Sizler için de e, bu yeni kareleri paylaşım etmek istedim. Can Yaman'ın da çok yakında El Turco adlı dizisi olacak, paylaşılacak ve ikisi bir arada, e, herkes ikisinin bir arada yeni dizisi olmasını istiyor ama henüz ikisinin bir arada dizisi yok. Ama ayrı ayrılıkta çok güzel kariyerlerinde iyi bir noktaya geldiler ve Demet Özdemir'in Dünya ile Benim Ara, Aramda dizisinin ikinci dizisi, ikinci sezon çekilecek.